Adım adım ekspertizden merhaba değerli arkadaşlar. Aracımız Toyota Corolla, perde airbaglerini kontrol ediyoruz. Gördüğünüz gibi perde airbaglerinde kağıt bantla toplanmış. Perde airbaglerinin dikişleri sağlam görünmesine rağmen kağıt bantla tutturulmuş. Bunun için emin olmak için direksiyon airbag'ini söküyorum. Bakın işaretlediğim noktalardan çok basit bir şekilde Torx tornavidayla siz de bunu yapabilirsiniz. Sadece oradaki yay mekanizmasını hissetmek yeterli olacaktır. Sağdan, soldan ve alttan üç farklı noktadan yayları ittirdiğimizde direksiyon airbag'imizi sökmüş oluyoruz. Ve evet, e, etiketler yırtılmış, tahrip söz konusu, civatalar sökülmüş, soketimiz zaten deforme olmuş. Burada da görüyorsunuz paslanmalar var. Bundan dolayı airbag'imiz işlem görmüş. Yani bu airbag sistemi sökülmüş. Teyit edebileceğimiz bir noktamız daha var. Orası da göğüs airbag'i. Bakın burada da kağıt bantla kapatılmış ve soketi de sonradan sökülmüş, değiştirilmiş muhtemel. Bakın burada da bir kaplama söz konusu. Bu ön göğüsün sağ tarafından kapağı söktüğümüzde her şeyi görebiliyoruz.